Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, gökyüzünün pamuk gibi bulutlarla dolu bir köşesinde Küçük Bulut yaşarmış. Küçük Bulut, diğer bulutlar gibi kocaman ve gürültülü değilmiş. Minicik, bembeyaz ve utangaç bir bulutmuş. Hep bir köşede süzülür. Acaba ben de bir gün önemli bir şey yapabilir miyim diye düşünürmüş. Bir sabah gökyüzü rüzgarı esip Küçük Bulut'a fısıldamış. "Bugün bir macera günü. Eğer cesaretin varsa Ulu Dağ'ın ötesine git. Orada bir sürpriz seni bekliyor." Küçük Bulut önce tereddüt etmiş ama sonra pofuduk kenarlarını toplayıp yola koyulmuş. Yolda önce Şimşek Kardeşler'le karşılaşmış. Şimşekler çakıp gürleyerek "Bize katıl, Küçük Bulut, bir fırtına yapalım," demiş. Ama Küçük Bulut "Ben sadece sakin bir şeyler yapmak istiyorum," diyerek kibarca reddetmiş ve süzülmeye devam etmiş. Sonra Gökkuşağı Teyze çıkmış karşısına. Renkleriyle göz kamaştıran Gökkuşağı, "Küçük Bulut, bana yardım eder misin? Renklerimi parlatmak için biraz su serp," demiş. Küçük Bulut minik bir yağmur damlası bırakmış ve gökkuşağının renkleri daha da ışıldamış. Teyze teşekkür olarak ona altın bir yıldız tozu vermiş. Ulu Dağ'a vardığında Küçük Bulut'u bir sürpriz bekliyormuş. Kurumuş bir vadi. Vadi susuzluktan boynunu bükmüş çiçeklerle doluydu. Küçük Bulut yıldız tozunu serpmiş ve kendini cömertçe yağmura çevirmiş. Çiçekler canlanmış, vadi yemyeşil olmuş. Vadideki minik kuşlar, "Teşekkürler Küçük Bulut. Sen küçük olabilirsin ama kocaman bir yüreğin var," diye şarkı söylemiş. Küçük Bulut o gün gökyüzüne geri döndüğünde artık utangaç değildi. Çünkü fark etmişti ki en küçük bulut bile dünyayı güzelleştirebilirdi. Gökyüzü onun onuruna bir yıldızla parladı ve onlar hep mutlu süzüldüler.